Merhabalar herkese. Selamünaleyküm hanımlar. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün yeni başlayan arkadaşlarımız için e, zürafa nasıl yapılır? Yine sinek kanadı, çoklu sinek kanadı ve pırpırlı sinek kanadı nasıl yapılır? Onun anlatımını yapacağım. Ben şu şekilde örnek çıkardım. Bir de sizlerle birlikte deneyelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, yapım aşamasına geçelim hanımlar. Evet hanımlar, ben şöyle e, yazmamı aldım. Yine başlarken eski bir bez parçası ya da böyle kullanmadığınız yazmalar olursa onun kenarına denerseniz sizin için daha iyi olur. Zürafa yapımıyla hemen başlıyorum. Bakın şöyle e, yazmamı aldım. E, yazmamın düz yüzü bana bakıyor. Şöyle arka yüzü şurası da. Ben soldan sağa doğru gidiyorum. Şöyle iki parmağınızla bakın. Sadece şu iki parmağınızla kıvırma işlemini yapıyorsunuz hanımlar ilk başlarken. Şu şekilde yavaşça kıvırıyorum. Hemen orta parmağımla da destekliyorum kıvırdığım yeri. İğnemi, ipimi şu şekilde kıvırdığım yerin üzerine koyuyorum. Yine parmağımla destekliyorum ipimi. Bakın. İğnemi şuradan karşı yöne doğru kıvırdığım yerden geçirdim. İpimi iğnemin üzerinde tekli ipim. Çiftli ipimi alttan şöyle bir iki kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum. Bu şekilde ilk düğümümü atmış oldum. Tekrar devam ediyorum. Küçük aralıklarla bakın hanımlar, iğnemi karşı yöne doğru aldım. Tekli ipimi iğnemin üzerinde. Çiftli ipimi alttan şöyle iki kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum. İlk zürafamız oluştu. Tekrar kıvırma işlemine devam ediyorum. Şu orta parmağımla sürekli kıvırdıkça destekliyorum. Küçük aralıklarla iğnemi karşı yöne doğru aldım. Şu şekilde tekli ipimi iğnemin üzerinde, çift ipimi alttan iki kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum. Bak.
Hanımlar bu alttan e, dolayarak yaptığımız zürafa, bir de üstten dolamalı zürafamız var. O da yine küçük aralıklarla şöyle aynı şekilde iğnemi karşı yöne doğru alıyorum. Tekli ipim de iğnemin üzerinde. Çift ipimi bu sefer üstten şöyle bir iki kez doluyorum ve yine karşı yöne doğru çekiyorum. Bakın tekrar göstereyim. İğnemi yine karşı yöne aldım. Tekli ipimi iğnemin üzerinde, çift ipimi üstten iki kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum düğümümü. Aynı işlem fakat bu seferki üstten doluyoruz. Şu şekilde. Siz iki türlü de yapabilirsiniz nasıl isterseniz. Evet, bu da üstten e, dolayarak yaptığımız zürafamız. Bu şekilde. Evet, şimdi pırpır yapımını göstereyim hanımlar. Şöyle şuraya normal bir tane zürafa yapıyorum. Hemen içine düğüm atarak dönüş yapacağım. Şu şekilde zürafamın içine iğnemi aldım. Tekli ipimi üstten bir kez, çiftli ipimi de şöyle alttan bir kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum. Düğümüm oluştu bu şekilde. Hemen tekrar iğnemi şöyle içine aldım yuvamın. Bakın. Tekli ipim zaten iğnemin üzerinde duruyor. Parmağımla şöyle destekliyorum. Çift ipimi alttan bir kez dolayıp sağ tarafa doğru. Bakın hanımlar, pırpır yaparken sağ tarafa doğru çekiyorum. İpimi, şu ipimi şöyle parmağımla, zaten burada pırpırımın ipi oluştu. Yine parmağımla düzleyip şu ipi de şuradan şu şekilde çekiyorum. Bu şekilde pırpırım oluştu. Bir tane daha yapayım. İğnemi geçirdim. İpim zaten üzerinde, tekli ipim. Çift ipimi alttan bir kez sağ tarafa doğru çekiyorum. Çekerken zaten dediğim gibi şurada bakın pırpırım oluşuyor. Parmağımla da düzlüyorum. Pırpır bu şekilde yapılıyor hanımlar. Hemen iniş yaparak devam ediyorum. Şu şekilde. Bakın tekli ipim zaten iğnemin üzerinde, çift ipimi alttan dolayıp şu şekilde inişimi yaptım.
Evet. Şimdi sinek kanadı yapıyorum hanımlar. Yine şuradaki yuvamın içine dönüş yapacağım. Düğüm atarak iğnemi karşıya aldım. Tekli ipimi iğnemin üzerinde, çift ipimi alttan doladım. Düğümümü attım. Evet, şimdi buraya pırpır yapacağım. Şöyle bakın. Yine aynı şekilde iğnemi karşı yöne aldım. İpim de üzerinde, tekli ipim. Şöyle iki parmağımla destekliyorum iğnemi. Çift ipimi alttan bir kez şu şekilde çekiyorum. Sağ tarafa doğru. Bakın. Pırpırım oluştu. Şimdi bu pırpırımın tepesine bir düğüm yapacağım. Şöyle şu şekilde iğnemi pırpırımın içine aldım. Tekli ipimi bakın. Tekli ipimi iğnemin üzerine attım. Bu şekilde. Yine çiftli ipimi de alttan bir kez dolayıp karşı yöne doğru çektim ve bu şekilde pırpırımın tepesine düğüm yapmış oldum. Şimdi hemen aynı yere şuraya bakın. İniş yapıyorum. Yine iğnemi karşı yöne aldım. Tekli ipim de iğnemin üzerinde. Çift ipimi alttan bir kez bakın sağ tarafa doğru. Şurasını hafif bol bırakırsanız daha güzel gösterişli durur. Şu şekilde. Bu şekilde kanadım oldu. Bakın. Şimdi tekrar hemen yan tarafa şu şekilde inişimi yapıyorum. Tekli ipim burada. Çift ipimi alttan iki kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum. Bu şekilde tekli sinek kanadım oluştu hanımlar. Evet, şimdi çoklu sinek kanadı yapımını göstereyim. Bakın hanımlar, şuradan şöyle zürafamı yaptım.
İçine yine dönüş yapıyorum. Düğüm atarak iğnemi karşıya aldım. Tekli ipimi iğnemin üzerinde. Çift ipimi alttan bir kez doladım. Şu şekilde. Bu sefer düğümümü şöyle sol tarafa doğru alacağım. Çünkü içerisine e, pırpırımız olacak. İnişli bir pırpır olduğu için ipimi yönünü sol tarafa aldım. Tekrar şöyle iğnemi karşı yöne doğru aldım. Tekli ipimi yine üzerinde, çift ipimi alttan bir kez dolayıp sağ tarafa doğru bakın çekiyorum. Yine parmağımla destekliyorum pırpırımı şu şekilde. Şöyle küçük bir pırpır yaptım. Hemen tepesine düğüm atarak devam ediyorum pırpırımın. Tekli ipim e, pırpırımın içerisine iğnemi aldım. Tekli ipim üstte, iğnemin üzerinde. Çiftli ipimi alttan şöyle bir kez doladım ve karşı yöne doğru çektim. Pırpırımın tepesine düğüm yapmış oldum hanımlar bu şekilde. Şöyle hemen yine aynı zürafanın içine iniş yapıyorum. Tekli ipim zaten burada. Çift ipimi alttan bir kez dolayıp şöyle sağ tarafa doğru bakın. Burada inişleri fazla büyük yapmayın şurayı. Biraz küçük inin. Şimdi buradaki yaptığımız kanadımızın içerisine tekrar dönüş yapacağım. Şu şekilde iğnemi aldım. Tekli ipim iğnemin üzerinde. Çift ipimi alttan bir kez dolayıp karşı yöne doğru sıkılıyorum. Tekrar aynı yere yine iniş yapıyorum. Buradaki ipimi iğnemin üzerinde, çift ipimi alttan bakın. Şu şekilde karşı yöne doğru çekerken parmağımla da ayarlıyorum. Bu şekilde çoklu sinek kanadım olmuş oluyor. Yine bunu bütün modellerinizde deneyebilirsiniz. Pırpırımın kanadına şuraya iğnemi geçiriyorum. Tekli ipimi üstten bir kez, çift ipimi de alttan bir kez dolayıp düğümümü karşı yöne doğru çekiyorum. Yine inerken de aynı yere inip kanadımı tamamlıyorum şu şekilde. Çoklu sinek kanadım bu şekilde oluyor hanımlar. Şimdi devam ediyorum tekrar.
Şimdi buraya pırpırlı sinek kanadı yapacağım. Bakın hanımlar, burada e, ip ekleme nasıl yapılır size onu da göstereyim. Diyelim burada ipiniz bitti. Şu şekilde. Tekrar yeni ip başlayacaksınız. Şuradan ipimi alayım. Evet. Şimdi ip ekleme nasıl yapılır size onu da göstereyim. Şu şekilde biten ipimi şöyle sol tarafa doğru alıyorum. Başlayacağım ipi şöyle zürafamın üzerine ekliyorum, koyuyorum. Hemen iğnemi şöyle üstünden ipim altın, altında başlangıç ipim. Çiftli ipimi bakın sağ taraftan şöyle bir kez ya da iki kez dolayıp yine şu ipimi içine aldım. Bakın düğümümü buraya bu şekilde, evet, tekrar yapıyorum. İpim çıktı. Bakın başlangıç ipim zürafamın üzerinde. İğnemi şöyle zürafamın üzerinden içinden geçirdim. Tekli ipim altta. Tekli ipimi üstten bir kez, çift ipimi de alttan bir kez dolayıp karşı yöne doğru çekiyorum. Yine şu biten ipimi içine alıyorum düğümümün. Bakın şu şekilde. Başlangıç ipimin yönü sağ tarafta kaldı. Yine biten ipimiz de burada. Onu içine gizledik. Hiçbir şekilde çıkma olmaz. Yine başladığınız ipin de görüntüsü olmaz bu şekilde. Bakın içine pırpır yapacağım için düğümü şöyle sol tarafa alayım. Evet, buraya pırpır yapıyorum şimdi. Yine tekli ipimi iğnemin üzerinde, çiftli ipimi alttan bir kez doladım. Bakın şu ipi içine gizliyorum. Şöyle pırpırımı yapıyorum. Burada iki parmağımla bastırıp şöyle sıkılıyorum. Hemen şuradan şöyle kökünden bıraktığımız ipi alıyoruz. Devam ediyorum tekrar. Bakın zürafamın e, iğne, e, pırpırımın içine iğnemi aldım. Tekli ipim iğnemin üzerinde, çiftli ipimi bir kez alttan doladım. Şu şekilde pırpırımı Düğüm atarak dönüş yaptım. Şimdi burada hanımlar pırpırlı sinek kanadımızın pırpırını yapıyoruz. Pırpırımın içerisine şu şekilde iğnemi aldım. Tekli ipim sağ tarafta, iğnemin üzerinde, çiftli ipimi bir kez alttan doladım. Yine sağ tarafa doğru şöyle bu sefer minik bir pırpır yapıyorum şu boyutta. Bakın. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz boyunu. Hemen yine aynı yere şuraya bakın iniş yapıyorum zürafamın içine. Şimdi şuradaki ipimi de alabilirim. Evet, bakın hiçbir şekilde ip görüntüsü yok. İpimin eklendiği belli değil. Evet, devam ediyorum şimdi kanadıma şöyle iğnemi aldım. Tekli ipimi iğnemin üzerinde, çiftli ipimi alttan bir kez doladım. Karşı yöne doğru sıkılıyorum. Tekrar bir tane buraya şöyle aynı yere düğüm attığım yere geçiş yapıyorum. Tekli ipim burada, çiftli ipimi alttan bir kez bakın sağ tarafa doğru şu şekilde pırpırımı yaparken çekiyorum. Bu şekilde pırpırım oluyor. Tekrar aynı yere iniyorum. Kanat yapıyorum buraya. Tekrar kanadımın tepesine geçiş yapıyorum. Düğüm atarak bakın ipimi düğümlerde karşı yöne doğru alıyorum. Pırpır yaparken de bakın şu aynı yere tekli ip yine iğnemin üzerinde, çiftli ip alttan bir kez pırpır yaparken sağ tarafa doğru çekiyorum ipimi. Bu şekilde pırpırlı sinek kanadımız oluyor hanımlar. Bunun sayısını kendiniz çoğaltabilirsiniz. Yine modellerinize göre. Bir tane daha yapayım. Dörtlü pırpırlı olsun. Yine kelebekli modellerde yapılıyor bu. Pırpırlı. Evet. Aynı yere iniş yapıyorum. Evet hanımlar. Pırpırımız tekli sinek kanadı, çoklu sinek kanadı ve pırpırlı sinek kanadımız bu şekildeydi. İnşallah sizin için faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar detaylı ve yavaş bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Destekleriniz ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.